Hapise atıldık.
Size kötü bir... Lan öyle söylenir mi? Size kötü bir haberim var. Hapise atıldık. Yeah. Hadi şimdi kaçmayı. Şimdi bir de tuvalet.
Hapiste bir dakika.
<laughs>
Hapiste bile video çekiyoruz ya, ne diyeyim.
Evet.
Cin gibi bir şeyiz ya. Arkadaşlar bugün
Geç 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 geç.
Beri'nin hapishanesinden kaçacağız.
Lan çıkamıyorum. Bir dakika.
Osuruklu Beri. Osuruklu.
Ha.
Çünkü osuruğun
Arkadaşlar bu Barry o kadar osuruyor ki. Size anlatamam.
harbiden
Bakın sürekli zar zor sesler geliyor.
saniyede
Yani evet birazcık ayıp ama yani. Doğruyu söylemek gerekirse zar zor osuruyor.
şunu alalım. Hadi al.
Ay değişmiş oyun ha.
Aynen.
Böyle değil mi?
Bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar ne kadar osuracağımı göreceksiniz.
Hatta şimdi bile osurabilir.
Ya Allah bismillah. Arkadaşlar bu bakın bu çok osuruyor. Yani yemin ederim yani şöyle osuruyor, dakika başı osuruyor.
Dakika bir osuruk bir.
Dakika bir gol bir yani. Ege PlayStation oynuyor, onun için daha zor.
Yani çektiğimiz bütün videoları PlayStation.
Ve biz arkadaşlar normalde oyun böyle göstermiyor.
El
Şöyle yani arkamızdan göstermiyor yani. Onun bir ayarı var artık. Onun yani varmış da biz bilmiyormuşuz da gerçi. Yapabilirdik.
bu kakalı tuvalet. Bu osuruklu tuvalet. Bu kazma tuvalet.
Bu.
Bu da normal.
Hayır.
Tamam aldım işte.
Kas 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 kas. Ya Eylül.
Niye böyle bir dakika?
Burası neresi?
Eylül. Aa. Hapse atılmamız bence biraz ayıp olmuş ya.
Ege.
Tamam konuşma konuşma. Komedi.
Arkadaşım aynen. Evet şimdi komedi yapacağız.
Rap.
Burası nasıl bir şeydir? Hapishanede lav var.
Hapishaneden kaçmak için lavlara düşen.
Hapishanede lav var arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz?
Hapishaneden kaçmak için buralara kadar gel.
Ana hapishanede buldum ya. Bu Barry kafayı yemiş Barry.
Lan lan. Hadi bay bay.
Ana ben de geliyor gülle.
Hop.
Beni bekleseydin ya keşke yani.
<gasps> Öldüm.
Ana öldün mü? Gülle geliyor. Hadi koş Eylül, koş Eylül, koş Eylül, koş.
Uy.
Oba geldim.
Ey geliyorum.
Şimdi bana bir gülle daha geldi. Şimdi son geçişimi yaptım ve seni bekliyorum kardeşim.
Gülle de nereden geliyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Lan o popoma ne? Yüzünü koydun.
Böyle şey olmaz olsun.
Ay ya bir anda koştum ya.
Arkadaşlar bu tencere kafa biliyor muydunuz?
Tencereden yapılmış bir.
Ben öyle koydum tencere kafa.
<gasps>
Yakaladı beni de ya tencere kafa. Pis tencere kafa arkadaşlar. Biliyorum nerede? Ay bunun sağ solu belli olmaz. Bu geliyorsa geliyordur arkadaşlar. Sağ solu belli olmaz.
Berry'den fark.
Ha, tamam. Merdivene çıkıyor mu artık?
Berry'nin abisi.
Ay yok çıkamıyor.
Evet.
Arkadaşlar bu birinin tencere kafa.
Aynen.
Tencere.
Bismillah. Arkadaşlar burada ses geliyor.
Dur gel hadi birlikte.
Garip grup sesler geliyor çünkü.
Basıyorum.
Dur yavaş bas. Ben de bastım. Ne yapıyorsun Eylül? Eylül gel elimden tut.
Kuzen sen benden önce geçmişsin. <laughs> Bende de sen abla gözüküyorsun.
Aha şimdi flash.
Şimdi arkadaşlar jet bu.
Flash.
Ay bu içecek ne kadar güzel. Ay bana bir şeyler oluyor.
Hui. Buraya artık tekte geçiyorum.
Tamam. Evet eskiden hiç geçemiyorduk ve benim yolum değişti şu an ayıp oluyor. Uy.
Hoppa hop.
Bu sarı çizgiler niçin var derseniz arkadaşlar, koşarken sarı çizgiye gelince zıplama tuşuna basmanız gerekiyor.
Ay geğirdim. Eylül ben geğirdim ya. Ayıp oldu.
Ay o içeceği içtikten sonra geğirmek gerçekten süper olur.
Aha. Geliyor gelmekte olan. Doğuyor bir güneş.
İşte geliyor. Ay arkadaşlar bir dakika geliyorum şimdi. Beni bekleyin tamam mı?
İşte geliyor.
Tamam.
Haydi Eylül, haydi Eylül, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Eylül, haydi Eylül, haydi.
Uy.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hadi Eylül. Lay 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 lay. Al ver geçeyim.
Geçsene ya. Harbi sen geç. Lan! Şarjdan çıkardım.
Dur ya sen neden böyle yaptın? Sen benimkini al.
Tamam ben Ege'ninkini arıyorum. Evet arkadaşlar şu geğirdikten sonra yavaşlamışız. Buna ne olmuş lan? Buraya neler koymuşlar? Taş yerinden olmuş. Hadi. Eylül, Eylül, pardon. Ege, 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 Ege. Aha geliyor gelmekte olan. Ay. Allah razı olsun. Ama geğirdik de. Ege senin suratına geğirdim.
Ya Eylül ne pissin. Ne pis çocuksun ya.
Ay süper.
La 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 la. Aha.
Arkadaşlar burası beni sinir etti. Sinir yani.
Zombi Ege iş başında baksana. Sen de bak, ben de zombi gözüküyorum değil mi? Zombi Eylül.
Ben de zannediyorum.
Zombi.
Aslında elimde merdiven var. Ya Ege çıksana.
Ya sen çık. Dur çık.
Benimki de mi kırmızı?
Hayır çıktım ben.
Ana dur bekle öleceğim şimdi. İzleyin ve görün. Eylül kadar
El popomu yalıyor.
Ayıp şimdi.
Aa ya burada zıplamak gerekiyor. <gasps> Eylül çocuğa bak. Çocuk var Eylül. Eylül kaçmaya çalışan bir çocuğu öldürmüşler.
Biliyorum. Çarpmamam lazım. Biraz geldim. Şimdi burada galiba buraları mı kıracağız? Arkadaşlar hapishaneden nereye geldik? Burası biraz
Hapishanenin içine etmişler. Aha geldim.
ama çok oyun bence biraz saçma geldi.
Şimdi buraları kapatacağız.
Çünkü yani kocaman bir polis, ne bileyim yani.
Bunu da kapattım. Okey. Sonra gelip şunu kapatacağım. Sonra benim işim bu kadar.
Aa bak Ege, bak çekil.
Ne oldu?
Orayı kapattım. Ya.
Bakayım, benimkiler kapandı. Tamam ben gidiyorum.
Ya Ege. Sen beni düşürdün bak Ege. Arkadaşlar bak buradaki çocuğa
El Allah'a emanet.
ya
Şuna bakın <laughs> dağılıp.
geliyor mu?
Karınca Eylül. İş başında.
Çocuk orada kalmış bu arada.
Şu. Haydi Eylül, haydi Eylül, haydi. Ben gidiyorum ya, seni bekleyemeyeceğim. El ağlama. Hop. Hopla.
Geliyor.
Hadi bak hadi. Çocuk hadi. Hadi bak hadi. Çocuk hadi. Haydi çocuk hadi.
Ya ittirme ona. Allah'ım.
Hii! Aşağı düştük. Allah'a emanet. Burada burası kötü ya.
Evet.
Ben burayı çok
Burada da Hulk oluyoruz. Zıplama. Bu ne ya? Daha
Abi burası ama
ilk de öldük. İşte gel.
ben ilk değil.
Ben de ilk de değil. Burada öldüm işte. Son yer. Son yer. Geçtim.
Şimdi arkadaşlar yapacağım.
Eylül burada beklerken bile şurada bir şef olsaydı var ya. Şurada bir çay içseydim var ya. Ver geçeyim.
Düşersem geç.
Düşme lütfen düşme. Buradan sonra seni görebilirim geçersen. Aha geliyor. Aha geliyor.
Geçtim. Evet arkadaşlar, Ege'ye devrettim. Şimdi ben de kendi karakterimi ama Ege'yi beklerken.
Vallahi ben de düştüm. Seninki zor ya. Telefondan oynamam biraz saçma.
Evet, oyun buldum arkadaşlar, değil mi? <laughs> Süper. Buradan bunun çaprazına, bunun çaprazına, buradan bunun çaprazına, bunun çaprazından bunun...
<gasps> Son yere geldim.
Ay ben seni düşürüyordum ha. Arkadaşlar Ege'nin ayakları bizi eziyor, görüyor musun?
Çok garip. Ya bu ne ya abi? <laughs> Eylül'ünki zor.
Ege değil o, bekleyin. Ha, bir tane daha çocuk geldi. Evet, bekliyoruz. Üzerimize karlar geliyor arkadaşlar. Ready go, ready go. Haydi Ege. Haydi Ege yaparsın. Ay.
Adam arkadaşlar Eylül yapamadığı yerleri bana veriyor.
Çocuk be. Telefon terlemiş arkadaşlar. Neyse süper değil mi?
Aha. Haydi.
Ay. Neyse burası iyi.
Abi yine en arkaya düştüm.
Ama buraya düşmememiz gerekmiyor muydu?
Allah. Aha geldik aşkçı Eylül.
Aha aşçı. Ben aşçıyı biraz vurabiliyorum, biraz vuramıyorum. Çünkü aşçı sorunlu bir aşçı. Arkadaşlar çok sorunlu.
Bak arkadaşlar gördünüz mü?
Şef arkadaşlar, polis Barry'di.
Az önce osurdu.
Bu da şef Gary.
Oo.
Yemek Zuka.
Hayır bana vurdu şu an yüzüm kayıyor. Yemek zokka.
Ya git.
Yemek zokka.
Adam ol. Vururlar kafana.
Ya bak şef.
Adam ol.
Şefim lütfen siz yemek yapmak için varsınız.
Adam ol.
İnsanlara vurmak için değil.
Aa, Eylül öldürdüm. Oy, Eylül patladı adam. Bir şey olmamıştır da. Daha katı.
Ege bende de öldürsene bir.
Ya Eylül ben...
Arkadaşlar ama ben öldüremiyorum bu adamı. Ana neyse boş ver, şarj var.
Yes.
Arkadaşlar ben bu adamı öldüremiyorum. Yani öldürülür de. Arkadaşlar bakın şimdi çok güzel bir parkur buldum değil mi? <laughs> Her yerde parkur bulabiliyorum ve bu şefi patlattık az önce. O kadar yemek yedirdik ve karnını patlattık şefin. <laughs> Küçük benden gördüğünü yapmaya çalışıyor ama galiba arkasında şef var. Merhaba, merhaba. Evet arkadaşlar başınızı <laughs> döndürdüm galiba. Evet. Ye Fuzuka ama orada yemek fuzuka diyor. Bakalım yemeklere bakalım biz de. Evet, kantin sırasında.
Eylül ölüyor.
Bunlar ne? Hala anlamış değilim.
Eylül patlattım.
Allah razı olsun.
Vallahi patlattım Eylül. Vallahi patlattım.
Arkadaşlar ilk defa geçebiliyorum.
Patlattım, patlattım, patlat.
İlk defa bakın bölümü.
Lu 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 la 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 la.
Aa suratı. Uy.
Dur dur dur. Oh my god. <laughs> Ne oluyor bir dakika.
Ana ben buraya düştüm.
Uçtum ben. Havada durdum, öyle bir şey oldu bana. Fark etmediğimden fazla bir şey oldu ha.
Aa, benim düşündüğümden fazla uçuyorum. <laughs>
Aa lazer. Aa lazer. Hapishanenin içine etmişler. Böyle hapishane olmaz ya.
Hayır ya.
Haydi Eylül. Haydi Ege. Hop geçti.
Sarı kırmızı sarı kırmızı sarı.
Ege, Ege kral, Ege kral, Ege kral. Rap yapıyor Ege kral. Ege kral rap yapıyor.
Geldi.
Enes geldi. İçecek içecek herhalde.
Anne.
Arkadaşlar.
Anne, anne.
Ben gidiyorum. Seni bekleyecek değilim ya. <laughs> Beklemeyeceğim ya. O plan bu kim? Bu adam iyi oynuyor belli ki. Ben en çok zorlandığım bölüm burası benim. Ama geçiyor. Ama Ege geçiyor tek bir blokla. Aa geçtim valla. Şimdi büyük adam. Ahan. Eylül kral. Kralları.
El kralları, el beriye bak. Ne yapmış bu?
Eylül bence dolaba
Nereye attım bu arada ben? Haydi bismillah. Hadi bir tane kolunu kırıyorum. Hayır. Aa, bir tane kolunu yok ettim. Kollarını kıracağım. El. Ve kolunu kırdım. Kolunu kırdım. O bunu da parçaladım ya. Yemek sayesinde. Aa Eylül gidiyorum.
Ege ben doldurmak
Edeceksin işte bu can. Eylül ben kaçıyorum arabayla. Allah Allah rahmet eylesin.
Hoppa.
Hadi bay bay. Aa Eylül.
Aa, bir kolunu patlatacağım, bir kolunu patlatacağım, bir kolunu patlatacağım.
Kapıyı kırdım. Kapıyı kırdım Eylül, gidiyorum. Eylül gidiyorum Eylül.
Bir kolu patlıyor, bir kolu patlıyor, bir kolu patlıyor.
Eylül baksana.
Bir kolu patladı, patladı, patladı.
Eylül gidiyorum.
İki kolu da patladı. Bir kolu patladı, bir kolu patladı.
Eylül. Arabayla buraya kadar geldik ama.
Bir kolu patladı Ege.
Tamam. Eylül ben çöllere gittim bu arada. Çöldeyim şu an. Yukarıda bir şeyler var.
Bir kolu daha patlayacak. Oh patladı patladı, süper. Patlattım arkadaşlar, ilk defa bitirebiliyorum.
Eylül bak ben buradayım. Şimdi arabaya gidiyorsun. Arabaya bineceğim.
İlk defa böyle bitirebiliyorum bu oyunu. Yani normalde hayatta bitirebiliyorum.
Aslında benim sayemde gidiyorsun.
Bu nasıl ilerliyor?
Eylül bana bak Eylül.
Tamam Ege. Yaşamla ölüm arasında mücadele veriyorum sana.
<laughs> Hop.
Burada duracak.
Hop hop.
Ben
Hoppa. Çıkıyoruz. İşler. Aa oyun bitti. Bu sefer herhalde oyun bitti. Çüş. Aa gidiyorum.
oyun bitti. Var mıydı?
Yok mu? Vardı.
Arkadaşlar ilk defa buraya kadar geldi.
Aa Eylül polis memuruyum şu an.
Beril olabiliyorsun. Beril ne var işte. O olabiliyorsun.
Portal var. Oraya gitmeyeceğim. Bu arada Beri galiba Roblox.
Burada.
Bakayım. Bu iyi diyor.
Paralı.
Paralı. Ama buradan çıkarsak eğer Barry Aa Barry.
Bayağı bir. Aa, Beri bizi yakalamıyor. Biz Beri olduk. Gelenleri yakalıyoruz. Beri bizi yakalıyor.
Barry ne haber ya?
Anne.
Ben hırsızım.
Ben bir anda kankamız olduk.
Ben hırsızım. El eskiden buradaydık.
Olacağım başka.
El eskiden buradaydık, hatırlıyor musun? Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hayır hayır, bekleyin, ben de oyunu bitireyim de öyle ya. Helikoptere geldim zaten.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar, uçuyorum.
Beri'nin...
Uçacağım şimdi.
Aa, Beri beni götürüyor. Ben havalimanına gidecektim.
Uçuyorum arkadaşlar, süper. Aa, Beri.
Beni hırsızların oraya götürüyor.
Beri abi.
Hala hırsız oldum.
Evet Ege şu an ben de geliyorum şimdi yanına hemen. Polis oldum ben de. Bak Ege, çıkış diye bir yer var. Neresiymiş burası? Ha, oyunun bittiği alan galiba. Aa, buradan bir şeyler alabiliyor muyuz?
Yok gel gel. Buraya gel. Ey buradan çık çık.
Ha, süper falan alabiliyoruz. Tamam.
Seni burada ben karşılayacağım.
Mahkum hücreleri.
Selam.
Evet, gerek yok. Bekle.
Gel gel bitirelim hadi gel. Dur şurada. Şurada dur.
Bunları öldürelim mi?
Gel hayır.
İstiyorlar mı?
Neyse.
Oy, bu ne gönderiyor? Gel lan buraya.
Ey gel gel.
Şunu yakalamayı deneyeceğim. Bekle. Tamam, geliyorum.
Bekle hadi bir şey diyeceğim. Biz oraya çıkabiliyoruz mantıken. O yüzden.
Aa, oyunu tekrardan yapabiliyor muyum?
Yok yok. Ey gel hadi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyoruz.
Evet.
Yani çekemiyoruz.
Ama şimdi iki tane video göndermiş olacağım galiba.
<laughs> Hadi neyse like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şu Barry'i de bak bize bakıyor.
Anladım. Evet. Kafası karıştı. <laughs>
Like atıp abone olmayı. Bir dahakine bay bay.
Unutmayın. Bay bay.